Merhaba güzel kentimin güzel insanları. Kısa bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Programa 6 Şubat'ta 10 ilimizi sarsan deprem felaketinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza rahmet, yakınlarına başsağlığı, yaralarımıza acil şifalar dileyerek başlamak istiyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Umarım yaşadığımız bu felaket milletimizin hafızasında silinemeyecek bir yerde olur ve bundan sonra yaşanmaması için gerekli önlemler alınır ve farkındalık oluşur diyerek sözlerimi tamamlamak istiyorum. Bugün misafirimle de tam bu konuyu konuşacağız. Çünkü depremin gündemden düşmemesini istiyoruz. Bu konunun akıllardan silinmemesini istiyoruz. O yüzden bugün gündemimizde deprem var. Bu bölümde depremi yaşamış, deprem zamanında alanda olan konuğumuz olacak. Adıyaman'da kendisi deprem felaketine karşı karşıya kaldı maalesef ki. Bugünkü konuğum Mehmet Mustafa Tıraş. Öncelikle hoş geldin Mehmet.
Hoş buldum.
İzleyicilerimiz seni çok kısa tanıyabilir mi? Kendinden biraz bahseder misin bize?
Ben Mehmet Mustafa Tıraş, 9 Eylül Üniversitesi Hukuk Fakültesi son sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda İzmir'deki belli başlı sivil toplum kuruluşlarında aktif görev yapmaya çalışıyorum. Sosyal iklim gibi, Gençliğin Yüzleri gibi programlarda zaten birlikteyiz. Bununla beraber depremde oradaydım, yaşadım. Tecrübelerimi aktarmak için de seninle burada programdayım.
Teşekkür ederiz. O zaman ben biraz yavaş yavaş başlıyorum.
Evet.
Konunun hassasiyetinin farkındayız. O yüzden dikkat ederek konuşmaya çalışacağız. Sürçülisan eylersek şimdiden affola diyoruz. Deprem anında neredeydin? Yaşadığın bina etkilendi mi? Bize biraz o süreçlerden bahseder misin?
Şimdi ben ara tatil için memlekete gitmiştim. Zaten depremde o ara tatil sürecinde oldu 6 Şubat'ta. Evdeydik. Adıyaman Gölbaşı evdeydik. Dedem, kuzenlerim yani küçük yeğenlerim ve teyzem de bizde kalıyordu. 4.30 civarında, 4 ile 4.30 arasında bir zaman diliminde oldu. Yani aslında uykunun en derin hali, belki de bina yıkılsa hiç kimsenin kalkıp başka bir yere sığınamayacak bir zamanda oldu. Zaten birçok yıkıntıdaki enkazın altındaki insanların kalmasının sebebi de depremin saati olarak görüyorum.
Maalesef.
Deprem anında çok uzun sürdü aslında ilk etapta. Birinci deprem 110 saniye ya da 100 saniye arasında bir zamanda sürdü ve ilk etapta can havliyle bir aileyi toplamak hemen koridora ya da daha sağlam bir yere.
Durumundaydık. Dedem ve çocuklar da bizde olduğu için ekstra zorlandık. Ayrıyeten annemle babamın yatak dolabı kapının önüne geçtiği için onları içeriden çıkartamıyorduk. Neyse son anda açtık ve onları çıkardık. Tabii herkes binayı tahliye etmişti biz çıkarken. Çünkü dedem ve çocuklardan dolayı. Önde babam, teyzem ve çocuklar indi. Arkada da annem, dedem, ben indik ama biz birazcık daha geç indik. İndiğimiz anda babamla teyzem şok içerisindeydi aşağıda. Çünkü mahşer yeri gibi evler yıkılmış, insanlar sokakta, ayakkabılar ayakta yok. Herkes şok içinde, bağırıyorlar, çağırıyorlar ama kimse ne olduğunu anlayamıyor. Mahşer yeri gibiydi. Sonrasında hemen dayım, itfaiye müdürü dayım geldi, bizi aldı. Bizim bütün akrabaların toplandığı güvenli bir yer vardı. İşte şehrin dışında. Bütün akrabalarımızın yanına gittik. Böyle.
Tekrardan geçmiş olsun diyorum. Peki depremde hiçbir yakınını kaybettin mi? Bu biraz hassas bir soru. Cevap vermek istemezsen çok iyi anlarım seni.
Yok yani kuzenimi kaybettim.
Başınız sağ olsun.
Ama yani Gülay'ımızı kaybettik. 19 yaşında gencecik bir kız. Ama yani zaten 20 bin, 30 binlik bir şehirden bahsediyoruz. Hani enkaz altında kalan 410 tane canımız var. Hani hepsinin acısı da Gülay kadar bende yani. Çünkü hepsine selam verdiğimiz, birbirimizi tanıdığımız, birbirimizin acılarını, sevinçlerini, kederlerini, hatta sinirlenmelerimizi birbirimize karşı paylaştığımız bir kentten bahsediyoruz. Ve kentin 410'a yakın canı artık yok. Bir o kadar insan yaralı. Binaların %50'si, %40'ı kullanılamaz halde. Su yok. Şehir yok yani. Dolayısıyla bir yakınımı değil bir kenti kaybettim diyebilirim.
Maalesef dediğin gibi 10 ilimizi sarsan bu depremde sadece canlarımız değil, tarihlerimiz, yaşanmışlıklarımız da gitti. Umuyoruz ki tekrarlanmaz, milletimizin tekrar başı sağ olsun. Dediğin gibi orada birçok canımız çok zor zamanlardan geçti. Çok hassasiyet gerektiren konular bunlar. Ben şunu sormak istiyorum sana. Depremin ilk günlerinde alanda olan biri olarak depremin ilk günlerini bize anlatır mısın? Çünkü medyada zaman zaman çarptırılmış haberlerle karşı karşıya kalıyoruz. Gerçek bilgiye erişemiyoruz çünkü rakamlar aslında bizim zikrettiğimizden çok daha büyük. Bunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Bize biraz depremin ilk günlerini anlatır mısın?
Evet, ben şöyle anlatmak istiyorum. İlk 6 gün, yani benim Gölbaşı'nda kaldığım süreci bir periyotta, sonrasını başka bir periyotta. Çünkü ama şöyle alanda bulunan bir sürü arkadaşım var.
Nasıl arzu edersen.
Onları da buradan Anmak gerekiyor. Aslında gerçek kahramanlar hala orada devam ediyor yani süreç. Şöyle anlatayım. İlk 3 gün, 5 gün içerisindeki 3 gün zaten belediye çalışanları kendi ailelerini güvence altına almak için herkes kendi ailesine koştu. Sahada bir tek itfaiye ekibi vardı. Hani dayım itfaiye müdürü ve kendi ekibiyle beraber herkese yetişmeye çalıştı. Belediye başkanının koordine edebileceği bir ekibi yoktu. Dolayısıyla biz çok kızgındık ilk başta ama durumun tabii acısıyla sonradan neyin ne olduğunu, işte aslında haksızlık yaptığımızı da bir noktada belediye başkanına gördük. Sonra son güne kadar, bugüne kadar alanı terk etmedi belediye başkanı. Şöyle bir koordinasyonsuzluk var. Belediye kendi ekipleri, dediğim gibi doğal olarak, yani bir yargılamak için söylemiyorum, ailelerini güvenceye almak için hepsi bir çırpındı ilk 3 gün. Bununla beraber kaymakamlığın kendi ekipleri sahada yoktu. Sanırım yine onlar da aynı şekilde ama ilk 3 gün ne bir AFAD aracı, ne bir Kızılay aracı, ne bir UMKE aracı. 2 tane UMKE aracı gördük. Onun dışında sahaya gelen kimse yoktu.
Sen Gölbaşı özelinde konuşuyorsun, bunu tekrar belirtelim.
Gölbaşı özelinde konuşuyorum. Evet, şimdi Gölbaşı özelinde konuşuyorum ama şöyle bir durum var. Şimdi aynı depreme yakalanmış Hatay'da, Maraş'ta, Antep'te, Diyarbakır'da, Kilis'te arkadaşlarımızla konuşuyorum. Hani diyor ki buraya da gelmedi. Yani şimdi herkesin yaşadığı bir mağduriyet var. Ben buraya az gitti, buraya gitmedi diye demiyorum ama komple bir koordinasyonsuzluk var. Aslında belki ilçeye gidiyorlar ya da ile gidiyorlar ama koordinasyon olmadığı için ilin en çok hasar alan yeri neresi bunu tespit edemiyorlar. En çok ihtiyaç duyulan yer neresi bunu bilmiyorlar. Tamamen bir koordinasyonsuzlukla geçen, tamamen bir kaosla geçen, kargaşayla geçen bir süreç. Bu süreçte ilk etapta ulaşan bize Cizre Belediyesi ve Tokat Belediyesi'ydi. Bunun altını çizelim. Hani ulaşılamadığı için gelmemezlik yapmadılar. Ulaşılabiliyordu şehre.
Koordinasyon
Evet, kesinlikle. Haberleri olmadığını düşünüyorum. Aynı şekilde dediğim gibi saydığım arkadaşlarımın ilinde de ilçesinde de ulaşma şansları yokmuş sanırım. Öyle anlatıyorlar. Şöyle söyleyeyim. O ilk 3 gün içerisinde depremzedeler, yani bizler kendi yaşadığımız şoku, sıkıntıyı, stresi bir kenara bırakıp kendi acılarımızı sarmak için enkaz kaldırmaya, kaynak bulmaya, işte hani gördünüz haberlerde bir sürü marketler yağmalandı diye ama aslında mücbir sebep, yani başka şansı yok, çocuğu var, bez almak zorunda, mama almak zorunda ya da yaşlı var ya da işte bakmak zorunda olduğu insanlar var. Kaynak bulmak zorunda çünkü yok. İlk 3 gün yok. Sonrasında Dördüncü günün sonunda Gölbaşı'nın da şöyle bir avantajı var. Bütün şehirleri birbirine bağlıyor. Yani Malatya ile Antep'i birbirine bağlıyor. Adıyaman'a gitmek için de Gölbaşı'ndan geçmek zorundasınız. Öyle olduğu için dördüncü günün sonunda yardımlar gelmeye başladığında Gölbaşı'ndan transit geçecek olan araçlar da ya bu şehir çok kötü, burada kalalım diye geliyorlar ve kaynak bolluğu yaşanıyor. İşte yine bir koordinasyonsuzluk var. Hani üçüncü günün sonunda da bir kaynak bolluğundan bahsediyoruz. Gün geçtikçe tabii bir şeyler daha da oturdu. Ben 5. günün sonunda küçük çocukları, yeğenlerimi alarak Ankara'ya geçtim. Oradan İzmir'e geçtim. En azından dışarıdan koordinasyonu sağlamak adına. Sahada da bir sürü arkadaşımız vardı. Şimdi isimlerini söyleyeceğim. İşte Özgür, Ali, Ahmet, Mustafa Ekşiler. Bunların hepsi Funda, Ilgaz. Dışarıda olanlar, içeride olanlar, koordinasyonu sağlayanlar tamamen bir sivil alan inisiyatifi. Ve bizim ulaştığımız yetkililer de bir şekilde gerekli cevabı vermedi. Bunun da altını çizmek istiyorum. O yüzden sahadaki arkadaşlarıma da buradan tekrardan haklarını teslim etmek istiyorum.
Ben de teşekkür ediyorum sahada tüm emek veren herkese. Hepimiz biliyoruz ki koordinasyon eksikliği sebebiyle yiten canlarımız oldu. Erişilemediği için aslında ilk 3 gün gerçekten olması gerektiği gibi gitseydi süreç, canlarımızın daha da fazlası kurtulabilirdi. Ben şunu sormak istiyorum sana. Hala alandan bilgiler alabilecek birisin. Orada arkadaşların, akrabaların var. Şu anda biz bu çekimi yaparken depremin üstünden 44 gün geçti. Şu anda deprem bölgesinde durum nedir? İhtiyaçlara erişim sağlandı mı? Yoksa kişilerin mağduriyeti hala devam etmekte mi? Biraz da bundan bahseder misin?
Evet. Şimdi önce Gölbaşı özelinde anlatayım durumu. Sonra bölgeye de anlatmaya çalışacağım. Bölgede hala teyzemler orada hayvancılık yaptıkları için hayvanları bırakamıyorlar. Sağ olsunlar sağdıkları sütleri de köylere ve şehirdeki çocuklara ulaştırmaya çalışıyorlar. Hayvanları bırakamıyorlar, oradalar. Bununla beraber hala ismini söylediğim Ali, Ahmet, Özgür sahadalar, orada bırakmıyorlar yani kenti. Orada yaşadıkları için de tabii. Şimdi alandan gelen bilgiler şöyle. Aslında ekranlara baktığımızda tek bir kameradan 10 tane 15 tane ekranda aynı görüntüyü görüyoruz. Hani bir yerde kurtarılan mucize bebek başlığında ya da bir enkazdan kurtarma çalışmaları. Ama 500 tane enkazdan sadece birisi gösteriliyor.
Maalesef.
499 kişi orada kaderine terk ediliyor. Şu an için 44. gündeyiz, 45. gündeyiz bugün artık. Bölgedeki ihtiyaçlar Tekrar baş göstermeye başladı. Çünkü ilk etapta gelen o fazlalık ihtiyaçlar artık azaldı, stoklar tükendi. Şimdi temel besin maddeleri ihtiyaçları, giyim ihtiyaçları. Çünkü mevsimler değiştiği için aynı zamanda bildiğin gibi çadır ve konteyner ihtiyaçları vardı. Çadır ihtiyaçları bizim ilçe özelinde tam temin edilmişken bir de sel felaketi vurdu.
Maalesef.
Çünkü bu da başka bir koordinasyonsuzluk, iş bilmezlik. Yanlış yere çadır kentleri yerleştirmek. Böyle olunca yine bir barınma ihtiyacı ortaya çıktı. Temel olarak listeler şöyle: beslenme, su, tuvalet ve hijyen, işte banyo malzemeleri ve aynı zamanda tuvalet ve banyo, ısınma, bebek ihtiyaçları, çocuk ihtiyaçları, kıyafet, çadır, ilaç, aşı, doktor ve aynı zamanda hamile kadınlar da var bölgede çok fazla sayıda. Sayısını tam hatırlayamayacağım. Bölge geneli bahsediyorum 10 ilden. Bu kadınlara da acilen çocuk doktorları ya da ebeler gitmesi gerekiyor. Çünkü orayı terk edemiyorlar. Kısaca temel ihtiyaçlar bu yönde.
Teşekkür ederiz. Yani ben şöyle yorumluyorum bu durumları. O kadar yardım toplandı, o kadar bize izletildi bazı durumlar, hepimiz biliyoruz. Nasıl bu kadar gündeyken hala o insanların su, tuvalet gibi temel ihtiyaçları bu kadar aksayabiliyor, ben anlayamıyorum. Resmen alanda senin de söylediğin gibi halkın, sivil olanın dayanışmasıyla gerçekleşen bir durum yaşadık. Aktardığım bilgiler çok kıymetli. Çünkü gerçekten alanda olan birisi olarak aktardın. Son olarak şunu sormak istiyorum sana. Bu asrın felaketi olarak lanse edilen durum gerçekten öyle miydi? Kader miydi? Yoksa sorumsuzluk ve iş bilmezlikten kaynaklı insanların canının yitirilmesinden mi ibaret? Ben bunu merak ediyorum.
Şimdi gerçekten çok büyük bir felaketti deprem. Öncelikle bu olguyu unutmadan konuşacağım. Hani belki de bu coğrafyanın yaşamadığı bir felaket. Hatta benzer yakın coğrafyalarında yaşamadığı bir felaket ama bu felaketin geleceği, deprem kuşağında olacağımız çok önceden belliydi. Hiç uzaklara gitmeye gerek yok. Bir sene öncesinde deprem gerçekleşmeden Elazığ depremi gerçekleşti oldu. Elazığ depreminden sonra uzmanlar bağırdılar adeta. Ya burada bir enerji birikimi var. Dikkat edin diye. Şimdi asrın felaketi olarak yapmaya çalıştıkları şey, açık net söylüyorum. Algıyı yönetmek. Depremi yönetmek yerine ilk baştan beri algıyı yönetmeyi tercih ettiler. Belki depremi yönetmeyi tercih etselerdi bu kadar fazla can kaybımız olmazdı. Çünkü Afetlerde ilk önce konuşman gereken şey arama kurtarma çalışmalarıdır. Çünkü insanlar 5. günün 6. günün sonunda artık yaşam fonksiyonlarını yitirmeye başlıyorlar ve benim olduğum bölgede kar vardı, don vardı. İnsanlar donarak öldüler. Depremde enkazın altında kalıp kurtarılmayı bekleyen insanlar donarak öldüler. Biz çıkardık. Dolayısıyla asrın felaketi diye lanse ettikleri şey aslında asrın iş bilmezliği, asrın liyakatsizliği, asrın basiretsizliği ve asrın kötü yönetimidir. Eğer bir nitelendirme yapıyorlarsa, bir algı yaratmaya çalışıyorlarsa gerçekler burada. Bütün algılardan bağımsız olarak. Çünkü kader diye ortaya koydukları şey aslında kader değil. Bir sorumluluk var. Ve sorumluluk varsa kader yoktur. Hani dini tartışmalar da böyledir. Sorumluluğun olduğu yerde kader olmaz. Biz depremin olmasından yakınmıyoruz. Biz deprem sonrasında ihtiyaçlarımıza ulaşamamaktan yakınıyoruz. Askerin gelmemesinden yakınıyoruz. Sivil toplumun enerjisinin devlet enerjisinden yüksek olmasını biz içimize sindiremiyoruz yani. Çünkü eğer sivil toplumun enerjisi kadar devlet de enerji ortaya koysaydı çok daha rahat bir şekilde aşacaktık bu felaketi. Acılarımız çok aza inecekti. Ya da en azından çabalayacaklardı. Ama o bölgedeki her insanın aklında tek bir soru vardı. Devlet nerede? Hükümetlerin iş bilmezliğini devlete yıkmakla şimdi insanlar zaman geçiriyorlar. Çünkü kendilerinin yaptığı algı da bu. O yüzden tamamen bu asrın felaketi olayı, felaketin de boyutunu düşürüyorlar böyle yaparak. Çünkü tamamen bir algı yaratmaya çalışıyorlar. Tamamen bir algı operasyonu. Bizim derdimiz deprem olgusuyla değil, deprem sonrasındaki ihtiyaçlara erişim, arama kurtarma çalışmaları ve bölge halkının gerçekten ruh sağlığıydı. Üçüne de cevap veremediler. Eğer bir asrın felaketi varsa yetkililerdir.
Teşekkür ediyoruz. Yani bizim de sesimiz oldun. Depremden sonra seninle de birlikte birçok konuyu tartışmıştık genç arkadaşlarımızla birlikte. Birçoğumuzun bakışı bu yönde. Bugün katıldığın için, bilgileri aktardığın için çok teşekkür ederim. Çünkü gerçek bilgilere erişime ihtiyacımız vardı bu süreçte. Aktardığın bilgiler için tekrardan teşekkür ediyorum.
Ben de fırsat sunduğun için sana teşekkür ediyorum.
Ne demek? Bu programın amacı zaten gençlerin fikirlerinin ve gerçeklerin konuşulmasını sağlamak. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz değerli izleyicilerimiz. Bugün hassas ve bir o kadar da gerçek bir konuya değindik Mehmet arkadaşımla birlikte. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, huzurla kalın, sağlıcakla kalın. İyi günler diliyorum.